Düve şu an var ya, onların aleyhine oynuyor ha bak şu an. Allah katında hiç kıpırdamıyor bak.
Tamam çek.
Çek abi, çek artık. Oynamaya başlıyor.
Ne olur kımıldama oğlum.
Şu an hiç kıpraşmıyor.
Hayır, bomu biraz geri yavaş.
Yok yok, güzel böyle abi.
Aynen çek.
Abi sen devam et. Devam et.
Çek çek çek.
Abi sen çek.
Ya onlar boşta zaten. Çekince gelecek.
Abi kaldır kaldır.
Çek çek.
Yavaş yavaş yavaş.
Tamam, o boşta o demir. Devam et, devam et.
Çek abi. Çek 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 çek.
Halat gitti, halat.
Kaldır abi.
Onu biraz geri çek.
Yavaş indir öyle çek.
Tut sen beni tut.
Onu kaldır.
Az aşağı indir. Az daha geri çek abi. Hayır, onu geri çek.
Abi bizim onu aç. Aç.
Kaldır biraz daha kaldır.
Abi bir tane kafasına bir şey bağla tut. Demir tamam. Bir kafasına bağla bir şey.
Tamam şimdi. Tut onu. Çevirin ya.
Tamam topla. Yavaş yavaş.
Bak. Bak. İndir abi, indir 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 indir. İndir. Lan geçsene şuraya lan.
Hayvanı bozdun ya.
Tamam tamam kurtuldu. Aşağı ver, aşağı ver. Ver aşağı. Ver aşağı.